Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yine gördüğünüz gibi ve hemen maç atalım. Bu videoda iki maç atacağız, çok kısa olacak. İşim var çünkü. Yani bir de yoruldum artık. Arkadaşlar bir de benim bir tane daha kanalım var, orada hiç kimse abone değil bana. Bir de Alperen abone. Bir de Elpirimo çıktı bana. Zaten yeni koltuğun kostümü geldi ya arkadaşlar. Onu alacağım. 40 elmas istiyor ama yani 49 elması istiyor. Benim 40 elmasım var. Brawl Pass'ten 10 veya 9 elmas alırsam alabileceğim. Gel, gel, gel. Oh yeah. Arkadaşlar bir yani çok az zaman sonra 1000 kupa olacağız. Olacağım daha doğrusu. Gel gel gel. Ya boşuna ultimi kullandırdı ya. Gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar. Direkt öldürdüm. Gel abi, gel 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 gel. Gel arkadaş. Evet arkadaşlar, öl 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 öl. Uf. Oo, 9 düşman yok et. Tamam. Yaptık zaten. 2 kupa lazım şeyin açılmasına arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Sonraki hedef takım etkinliklerine. Bu maçta son olsun arkadaşlar.
Merhaba gençler. Hoş geldin abi. Acıktın mı sen? Acıktın mı?
Evet arkadaşlar. Hadi hadi öl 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 öl.
Acıktın mı?
Oh yeah.
Görevi nasıl yaparsın orada?
Kır bunu da, kır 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 kır. Gel bul. Gerçi gitti ya. Orada gördüm ben.
Peki Zira'da Ahmet Zira'yla mı gidiyor?
Merhaba.
Zira öyle yapabiliyor musun?
Öldürdüm. Daha ultisini kullanamadan. Hadi. Kaç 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 kaç. Lütfen kaç, lütfen kaç. Ben nefes alayım. Bu Jesse yoksa beni öldürecek. Oh.
Oye öldürdüm arkadaşlar. Videoda olduğumu unutmuşum, konuşmuyorum. Odaklandım ya. Ne Eymen 4A. Oye. Gelin artık. Jesse olabilir bu arada son kalan. Ha yok, Barley. Gel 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 gel. Oh yeah. Evet. Neyse arkadaşlar, bir maç daha atalım, kapatalım da. Ya da daha kapatalım ya. 800 kupa olduk. Bunlar açıldı, tamam. Ödül falan açıldı. Evet arkadaşlar, bu videolardan daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.